Merhaba arkadaşlar, ben Fulya.
Ben de full Funda.
Evet, bugün tabletleri açmıştık yani. Bu sefer bilin bakalım ne açıyoruz. Size söz vermiştik. Kulaklık açıyoruz. Videosunu çekiyoruz ya. Linke de koyacağız. Kardeşim Funda da bir şey söylemek istiyor.
Evet. Hemen alttaki linkten alır. Siz de alabilirsiniz. Alttaki linke koyacağız. İsteyenler alabilir. Bizden o da hediye olsun ama paramızı biriktirin.
Ben Ben bu kısımda olacağını düşünüyorum ama yani para biriktirmeseniz de olur. Çünkü üç yüz T L'ymiş. O kadar güldüm ki. Çok komik. Annem ve babam da gülüyor. Ee, bir de ben burada olabilir benimki. Çünkü tek kutuda. Funda'nınki de burada olabilir. Funda öyle düşünüyor. Şimdi açacağız bakalım. Nasıl bir şey? Makasla biraz keseyim. Kulaklıklara zarar vermek istemiyorum. Çok iyi. Şimdi şurayı bakalım benimki miymiş bu? Şurayı kes kes yapalım. Pofuduk. Bunu biliyorsunuz değil mi ne olduğunu? Annem de paketlerinde kullanıyor bazen.
<laughs> Fulya seninki benimkinde.
Bakın.
Mor çünkü benim. Buradaki mor.
Aa. Bakın ben bunu şey yapmıştım. Al, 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 kız al. Bir kere doğru tahmin etmiştik. Ya bakın. Bir, ben pembeyi mi alsaydım diye düşündüm. Çünkü tabletlerimizde renkleri farklı. Neyse.
En sevdiğiniz renkler ne?
O kadar güçlüyüm ki yırtması kolay. Baksanıza şu güzel. Daldım. Bunları video bittikten sonra atacağız. Bakın arkadaşlar çok güzel açıyorum. Yavaş yavaş öğreniyorum ya. Uzman oldum da. Aa, ben bu kutudan kutuyu yırtmadan çıkartsam daha güzel olur. Çünkü kutuda taşıyarak daha güzel olur. Bakın burada şey varmış. Şimdi fark ettim. Kutuyu yırtmadım zaten. Daha güzel.
Yumuşak geldi. Tüy değdi resmen. Oo. Oy biraz. Bunlarınkinden biraz fazla sesli. Ben bunları hemen kısa böleyim. Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Çok güzel bir kutuda gelmiş. Mor salıncak yaptım. Pembe. Çok güzel. Değil mi Funda?
Şimdi açacağım.
Ben de açıyorum. Tekte. Ay çok güzel. Ay şarj.
Şarjı mı var? Şimdi.
Sipsiyah. Çok güzel.
İki tane var. Bir tane bende var. <laughs>
Bakın bu küçük şeye. Nerede?
Şimdi ben bunu açayım.
Bu şarj etme. Bu da e, takıyorsun. Hemen şöyle göstereyim. Tabletine, bilgisayarına, e, telefonuna tak, takıp müzik dinlemene yarıyor. Bakın burada ışık yanıyor. Renkli. Bebek işi bir şey. Kırdım galiba. Yok. Şaka şaka. Açıyor böyle. Bunda da şarkı dinliyor resmen. Daha açmadık. Daha şarj etme kısmı var. Video bitmedi lan. Ayrılmayın hemen öyle. Ayrılırsanız çok üzülürüz. Ay. Kırılacak diye çok korkuyordum. Tacımı çıkartıp bir deneyeyim mi? Çok güzel görünüyor. Ama bunun düz tarafı tamam. Buldum. Tuşlar. Işık nasıl yanıyor lan? Size döndüreyim. Dur. Arkadaşlar şey oldu. Funda o sana nasıl oldu?
Oldu.
Bana olmuyor.
Demek ki sana büyük gelmiş. Ben ne yapayım?
Kısa.
Bağlamışlar.
Aa, oluyor. Şu an sesimi bile zor duyuyorum. <laughs>
Ben seni duyabiliyorum. Böyle diyorsun.
Zor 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 duyuyorum arkadaşlar. Nereden şarj etmeyi bulacağımızı bilmiyoruz.
Ben biliyorum.
Tık tık.
Vallahi ben bunu açtım.
Tık tık tık.
Heh, açıldı. Şunu bir çıkartayım, rahatsız et. Aa, bu büyüme küçülme ayarı herhalde.
Aa, Fulya ben ben böyle mi yaptım? Demek ki büyümek küçülme ayarlamışsın.
Minik misin ben?
Çünkü ben minikim.
Bir bunu deneyeyim. Bu da olmadı.
Ne yapsın?
Komple kapatsam bu sefer de bebek gibi oldu. Oldu. Çok güzel oldu. Ama sesin, sizin sesinizi duymuyorum. Bir çığlık atın. Aa, galiba duydum.
Fulya buradaki S'ye basıyorsun.
Çok tatlı çığlık.
Şarkılarının sonları falan filan. Öyle yaparak gel.
Nasıl başlatıyoruz bunu?
Bak böyle bak. Bak senin tuşların yok, yok ama benim var bak.
Benim de tuşlarım var.
Ha nerede? Ben göremiyorum. Tuş yok. Nerede? Ki bak benim şey burada. Benimkiler.
Dur. Kabloyu da açtım. Aa, çok güzel. Sipsiyah.
Yumuşacık. Hadi herkes dokunsun.
Nasıl yok yani? Burada yok mu? Ben düz yapıyorum.
Anne. Buradaymış.
Aa, Funda bak. Bu dönüyormuş.
Nasıl yani?
Bir tanesi dönünce diğeri de dönüyor. Çok komik. Bunu size sokarım ha.
Arkadaşlar e, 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 sadece me, me, bölümünü yapacağız.
Çok tatlı.
Ondan sonra sizinle beraber devam edeceğiz. Hem de e, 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 ışıkları kapatacak.
<laughs>
Böyle bunun ışıklarını açını çıkartıp hep birlikte şarkı dinleyeceğiz.
Arkadaşlar şarjları doldu. Funda sizinle birazcık konuşmak istiyormuş.
Arkadaşlar şarjları doldu. İsteyenler bilmediğimiz şeyden yapabilirim anlamadım. Alttaki linkten alabilirsiniz. Bir de bunlar rengarenk ışıklar yapıyor. Onu da söyleyelim.
Evet, kardeşimin de dediği gibi. Açalım hemen.
Yani kadar.
Açıldığında hello diyor. Çok alakasız. Açıldı diye bir şey dese daha güzel olur.
Bakın.
Çok güzel.
Benimki böyle kaldı.
Aa.
Az önce söyleyen sanıyordu.
Seninki de öyle olacak. Bak benimki de öyle oldu.
Bak böyle. Benimki böyle oluyor.
Bir renkte duruyor. Kulaklar daha güzel değil mi?
Renkli. Benimki.
Sanki birleşik gibi. Şimdi kapımıza geçelim. Tabletime yansıyor. Ay, bunu azıcık açmışız. Şarkı dinlemiyorsunuz. Kafayı mı yedin?
Şarkı dinleyeceğim ben ne yapayım?
Ben seni dinleyeceğim.
Yuhuu.
Kulağım çınladı.
<laughs> Sen de bana yapabilirsin. Ben ne yapayım?
Siz eğer kulaklık alırsanız hemen bir şey açıp yapabilirsiniz. Bunda kafayı mı yedin?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Neyse.
Bu kendisi yaptı.
Yanlışlıkla tabletimi açtı arkam.
<laughs> Açmadım.
Renkler çok güzel. Tablet. Tablet videosunu da bu, bu videodan önce izleyin. Çünkü bu tablet videosunun ikinci bölümü de sayılır. Birileri video çekiyor.
Video çek.
Yani resim. Çok komik.
Video çekmiyorum.
Gülün buna. Mutlaka videoda görün. <laughs>
Bakayım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
biz
Bunun katlanabildiğini biliyor muydunuz?
katlanabiliyor bakın şöyle. Çok güzel. Biz bu kulaklıkları çok beğendik. Artık bir yere gittiğimizde şarkı dinleyebileceğiz, video izleyebileceğiz. Hiç kimseyi rahatsız etmeden. Şimdi videomuzu da bitirelim. Biz bu kulaklıkları çok beğendik. Siz de size söylemiştik videoda başlattığımızda.
Evet.
E, arkadaşlar biz bu kulaklıkları çok beğendik. Şimdi videomuzu bitirelim. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bilmiyorum.
Funda da sizinle vedalaşmak istiyorum.
Neden?
Çünkü biz bir daha tatile gideceğiz Ava'ya.
Evet.
Sizi bir daha göremeyeceğiz ama birazcık kalacağız. Sadece dokuz gün kalacağız. Çok kısa bir süre. Zaten tatiller de bitiyor.
Bize soranlar.
Size çok video paylaşamayacağız.
Bize biz biz
Çok da eğlenemeyeceksiniz. Biz çok iyiyiz.
bize özleyenler hemen abla ne seni çok özledik, yıllardır bir, bir video çekmiyorsun diye aşağıdan yazabilirsiniz.
Biz de size okullar tatil olduğunda, iki gün tatil oluyor okulumuz. Biz ikinci sınıfa başlayacağız. Bize o yüzden küçük çocuklar, ana sınıfına gidenler, birinci sınıfa gidenler abla diyebilir.
Yani bu video çok güzel oldu bence. Tablet videosunun ikinci bölümü bu. <laughs> Öyle diyebilirsiniz. İkinci bölüm yazacağız. Tablet videosu iki. Yani part iki. Çok sizi çok seviyoruz, öpüyoruz. Görüşürüz.